Vurguna kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Arkadaşlar ben binomun yine çıkacağını düşünüyorum. Ama tek başına çıkmayabilir. Polinom içinde çıkabilir. Bakın dediğime dikkat edin. Polinom içinde veya başka bir konu içinde binom çıkabilir. Çünkü ÖSYM bir kere binomu datandıysa kolay kolay bırakmaz bence. Bir kere sordu. Artık rotaya girdi. Bunu rotadan kimse kurtaramaz. Şimdi konuyu da anlatacağım. O soruyu da çözeceğim. Arkadaşlar binomla ilgili 1550 bin tane formül yok. Bir tane formül var. O formülümüz ne? Hemen gösteriyorum. Bana a artı b üzeri n verilsin. Tamam mı? Baştan dikkat edin arkadaşlar. Baştan r artı birinci terim sorulsun. Ama baştan dikkat edin. Yapmanız gereken şu. n'in r'lisi çarpı a üzeri n eksi r çarpıp B üzeri R. E hocam bu sondan sorulursa evet arkadaşlar eğer sondan R artı birinci terim lazım olursa çok farklı bir şey değişmiyor. Hemen sadece şurayı yer değiştiriyorsunuz. O kadar. Başka bir şey yok. Abartmayın. Abartmaya gerek yok. Tamam mı? Sadece onu yer değiştiriyoruz. Bitti. Başka da formül yok. Neymiş? Bitti. Şimdi arkadaşlar ya hocam bu bilgiyle soru çözülür mü? 2020'deki sorunun daha zor. 2020'de çıkan sorunun daha zor arkadaşlar. Bakalım çözülüyor mu? Şimdi bana diyor ki A ve Y birer tam sayı. A çarpı Y üzeri N çarpı X üzeri 11 olduğuna göre A yani toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar. Bana şu terim için bilgi verilmiş. Ama bazı yerler eksik. Ben diyorum ki bu terim, şu bahsi geçen terim baştan R artı birinci terim olsun. Sağ tarafa da hemen formülünü bir hatırlatıyorum. A artı B üzeri N olduğu zaman ne yapmıştınız? N'in R'lisi e, yani ok çıkarayım hatta şöyle eşitlik gibi düşünmesin. E, A üzeri N eksi R çarpı B üzeri R şeklinde bir formülü. Ben de şimdi diyorum ki benden istenen terim baştan R artı birinci terim olsun. Bu terim N'in R'lisi çarpı benim ilk terimim X küp bölü 2. Arkadaşlar bunun e, X küp bölü 2'nin N eksi R'si çarpı 2Y bölü X üzeri 2'nin Renci kuvvet. Bu da bana ne eşit? Bu da ne eşit? A çarpı y üzeri n çarpı x üzeri 11 eşit. Bakalım bu öğrettikimizde yapılabiliyor mu? Bu öğrettikimizde de yapılabiliyor mu? Acaba yapılamıyor mu? Arkadaşlar n dediğimiz sayı 12. O zaman n'e 12 yazıyorum. 12'nin r'lisi çarpı bakın x küp bölü 2 üzeri 12 eksi r çarpı 2y bölü x kare üzerinde de ne var? r var. Şimdi değerli arkadaşlarım. Bakın burada bilinen şey x üzeri 11. Görüyor musunuz? O zaman ona saldıracağız. Bilinene saldırmak en mantıklı. Burada x'lerin kuvvetlerini elde etmek için şunun üstünü bulalım. Ne gelir? x üzeri 36. Bakın dikkat edin. x üzeri 36. Eksi 2 r geliyor. Peki arkadaşlar şu x üzeri eksi 2 demek değil mi? O da ne yapar? x üzeri eksi 2 r yapar. Dikkat edin. E, bu arada şu 36 eksi 3 ile arkadaşlar. 3 kere 12 36 3 kere R 3. Bu neye eşit olacak? X üzeri 11 eşit olacak. Burada bir şey dikkat etmeniz gerekiyordu. X üzeri 2 payda da. O yüzden şöyle düşündüğünüz anda X üzeri eksi 2 o yüzden eksi 2 R oldu. Arkadaşlar buradan üstleri toplayın. 36 eksi 5 R o da eşittir. X üzeri 11 oluyor. Ve buradan R'yi çektiğiniz zaman arkadaşlar R buradan e, yani üstleri eşitleyin. 36-5R eşittir 11. Atın bu tarafa. 5R eşittir e, hatta şöyle düşünün. 5R eşittir 25. R eşittir 5 geliyor. Tamam. R'nin 5 geldiğini bulduk. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar R'nin 5 geldiğini bulduktan sonra artık R'yi yazıyorsunuz. Bakın. 12'nin 5'lisi. E, sonra X küp bölü 2 üzeri 5 çarpı 2Y bölü x karenin e, burada ben r'yi ne buldum arkadaşlar 5 bir dakika 12'den 5 giderse 7 özür diliyorum bakın e, r'yi 5 buldum ya 12'den 5 giderse 7 r'yi de 5 olarak yazdım bak görürsün değil mi buralarda hep ufak hata yapabilirsiniz aynen yaptığım gibi çok ufak hatalar yapabilirsiniz sınavda bunlara dikkat edin e, burada arkadaşlar 12'nin 5'lisi nedir 12 kombinasyon biliyorsunuz bu bu 12'nin 5'li kombinasyonu şöyle yazılıyor 12 11 10 9 8 Tamam mı? 8'e kadar geliyorsunuz. Aşağısı da 5'e açıyorsunuz. 5, 4, 3, 2, 1. Bunun taktiği var biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlarım şöyle de yapabilirdi. 12 faktöriyel bölü. 12'den 5 çıkartın. 7 faktöriyel çarpı. Bir de 5 faktöriyel yapabilirdi. Bu bilmeyen arkadaşlarım için. Tamam mı? Bu da bunun taktiği. X üzeri 21 bölü 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 5 32 hatta onu da 2 üzeri 5 de yazalım arkadaşlar. 2 üzeri 5 çarpı y üzeri 5 bölü x üzeri 10. Şimdi arkadaşlar bir şey dikkat edin. Bakın buradan ne geliyor? x üzeri 11 geliyor. Buradan ne geliyor arkadaşlar? 2 üzeri 2 geliyor. Peki 2 üzeri 2 ile şu 2'yi çarparsak 8 yapar. Şu 8 gitti mi? Gitti. 5 kere 4 20. 20 kere 3 ne yapar? 60 yapar. 12 ile 10'u çarparsan 120. 60'a bölüne geldi arkadaşlar? 2 geldi. 2 çarpı 9 çarpı 11 kaldı. Bakın kalanlar şu. 11 çarpı 2 çarpı 9 kaldı. Arkadaşlar bunu da çarpmayı başarırsanız 198 geliyor. Bakın 198 geliyor. Bir de buradan y üzeri 5 geliyor. Şimdi size verilen ifade neydi? A çarpı y üzeri n çarpı x üzeri 11. E tamam bununla bu eşit. Güzel. N kaça eşit? 5'e. N 5 arkadaşlar. Tamam mı? A da 198. O zaman 198 ile 5'i toplayın. 203 yapıyor. Bu kadar başka bir detay yok. O yeter ki arkadaşlar şuna bir terim gözüyle bakın. Şuna da bir terim gözüyle bakın. A dediğiniz bu B dediğiniz de bu. Tamam mı? Ondan sonra gerisi şu formülü yazabilmek. Eğer bu formülü dikkatli bir şekilde yazarsanız çok rahat bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Gidin şimdi 2020'de çıkan soruyu çözün. Bu binom bakın bir kez daha söylüyorum. Ya böyle gelir ya da soru içine gel. Polinomla ilgili de çok güzel binom soruları gelebiliyor. Onlardan da paylaşacağım. Takipte kalın. Ama binomla ilgili bence bu tarz bir soru sınavda gelebilir değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar binom da bitti. ÖSYM en çok neyi soruyorsa onlara yöneliyorum. Katicisim de gelecek deşifre. Geçen sene çok etkili olmuştu. Yine bu sene de etkili olacak inşallah. Takipte kalın ayrılmayın.